Reaksiyonuyla.
Bonzie Colson basket faul.
Ama pes etmiyoruz. Daha uzun bir süre var. Yani Hapoel Jerusalem'in Mustafa Kemal Atatürk Spor Salonu'nda geleceğini hatırlatalım.
Temsilcisi Wielkopolski. Şimdi adam değişti. Bonzie Colson savunmasında Kilpatrick'in. Kilpatrick zorladı. Akil Mitchell kesti ama Mitchell'ın geldiği yardım erken kullanabiliriz.
Pes etmedik.
Hatta çok beklememek lazım. Bonzie Colson. Taylor şimdi 3 sayılık atış. Tony Taylor kaçırdı.
Oo!
Oh! Bonzie! Yine müthiş bir takip smacı.
Pes etmiyoruz. Geri adım atmıyoruz ne olursa olsun. Çok acayip bir smaç bu arada.
Evet, sportmenlik dışı faul kararı çıktı. Evet, sportmenlik dışı faul kararı çıktı.
Güzel.
Gates. Hücum faul, hücum faul, evet.
Hop hop hop. Evet, evet.
Anthony Ben Gates'in. İyilik atışı isabeti değil.
Michael Roll.
Kumar tuttu.
Michael Roll daha sinyali çok önce verdi ama Tembaye'ye. Kaiser Gates'e yapalım faulü diye. Şimdi rebound'u alalım yalnız. Onu da kaçırırsa olası bir hücum rebound'u olmasın.
Gates ikinci atış. Gates bunu da kaçırdı. Rebound'u aldık.
Aldık.
Şimdi maçı kazanma şansı Bonzie Colson. Topu getiriyor. 4 saniye. 3 saniye. Bonzie 3 sayılık atış.
Oldu!
Bonzie! Bonzie!
Oldu!
Bonzie! Bonzie! Bonzie Colson! Bonzie Colson maçı aldı.
İnanılmaz!
Bonzie Colson maçı aldı.
<laughs> İnanılmaz!
Gerçekten ya bu kadar fazla inişin çıkışın olduğu bir maç. Sezonun hele ki bu bölümünde
Abi çok iyi ya. Hakikaten çok iyi. Çok iyi.
çok farklı bir hissiyat yarattı. Bonzie Colson kimseye vermedi topu aldıktan sonra tepeden 3 sayılık isabet ve sessizliğe gömüldü. Hapoel Jerusalem bench'i, tribünler kimsenin beklemediği bir anda maçı aldı Bonzie Colson.
Gömülmez misin? Yani orası hafızaya kazıldı ama bu şut zaten.
Yani Bonzie Colson da ikilik yetecekken uzunu şöyle bir ağına düşürdü. Arkaya doğru gitti Segev. O boşluğu